Evet dostlarım, yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu anda keyfim niye bu kadar yerinde diye soracaksınız. Çünkü geçen bölüm dostlarım, Kamera Woman'ın bana verdiği özel görevi yerine getirmeyi başardım. Hydra Skibidi Tuvalet'i biliyorsunuz. Şu an ekranda görüyorsunuz dostlarım. Hydra Skibidi Tuvalet'i öldürmeden Kamera Woman'a getirdim. Ve Kamera Woman onu glitchledi. Şu an ekranda görüyorsunuz hepsini. Ve Kamera Woman Hydra Skibidi Tuvalet'i glitchledikten sonra dostlarım, birlikte Kamera Woman'la beraber dostlarım saldırıya uğradık. Saldırı uğradığımız görüntüleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Saldırıya uğradıktan sonra dostlarım TV Woman geldi ve direktman bizi kurtardı. Base'e getirdi. Hatta geçen bölüm Rüya Perest'ten yardım bile istedik. Mutlaka bakın, geçen bölümü izlemediyseniz şu an çıkan kartlardan önceki Skibidi Tuvalet bölümünü izlemeyi unutmayın. Manyak bir videoydu ve evet, bugün dostlarım mutlu olmamın sebebi aslında upgrade olacağım. Bakın şu anda envanterimde dostlarım upgrade eşyaları var. Bakın bu upgrade eşyaları karakterimi geliştirmemi sağlıyor. Yani şu anda Skibidi Tuvalet, yani Boralo kameramanı geliştirmek istiyorum. Şu anda hem dostlarım base'e de geldik. Şu anda bir görevim de yok. Yani şu anda ben kameraman base'indeyim. Burada bir görevim de olmadığı için direktman gidip karakterimi geliştirmek istiyorum. Bu kadar upgrade eşyamla karakterimi geliştirebilir miyim? Onu bilmiyorum. Onu deneyeceğiz dostlarım. Ama yani bir kısmını hatta geçen bölüm ekranda görüyorsunuz, Rüya Perest'e vermiştim itemlerim. Çünkü o da dostlarım bana o kadar yardım etti. Ve o yüzden de upgrade eşyalarının birçoğunu Rüya Perest'e verdim. O da upgrade olsun diye. Bakın şu anda toplamda 9 tane upgrade eşyam var. Ve bu upgrade eşyalarıyla bakalım upgrade olabilecek miyim? Daha önceki bölümlerde bakın bu binaya gelmiştim. Ve bu binaya geldiğim zaman upgrade olmuştum. Bu kim lan? Aa dostlarım, bu Doktor TV değil mi? Bir dakika. Evet. Kral selamünaleyküm, saygılar dostlarım, bakın Doktor TV. Aa bakın burada upgrade olan kameramanlar var. Tiplere bakın, arkalarına minigun takmışlar. Bunlar dostlarım herhalde büyük ihtimalle upgrade olan kameramanlar. Bakın buraya girip upgrade olabiliyorsunuz. Daha önce bunu görmüştük. Videoyu 2 dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Saygılar hocam. Sizi severek izliyoruz Skibidi Tuvalet videolarında. Dafuk abime selamlar. Çok seviyorum sizleri. Hi dog. Merhaba. Respect. Saygılar, saygılar, saygılar. Teşekkür ediyorum. Ha gidiyor dostlarım bakın. Bu adam var ya, çok iyi bir adam. Bakın ben bunu Skibidi Tuvalet videolarında izliyordum dostlarım. Hatta o tutan kameramanı falan yapan doktor olabilir. Şimdi bakın ben buraya geldim. Buraya niye geldim? Size daha demin söylemiştim. Buradaki dostlarım bu kapsüllere girerek direktman kendinizi upgrade edebiliyorsunuz. Bakalım bak mesela geçen bölümlerde dostlarım arkama silah gelmişti. Burada upgrade olmuştum. Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri. Arkama silah gelmişti burada upgrade olduğum için. Ve bakalım dostlarım bu sefer bu upgrade eşyalarını buraya atarsam nasıl bir upgrade olacağım? Ya da direkt upgrade'e uğrayacak mı? Belki de dostlarım upgrade kabul etmeyecek. Diyecek ki bu kadar upgrade eşyasıyla upgrade olamazsın. Gelişemezsin. Daha fazla upgrade item bulman gerekir diyebilir. Yani o yüzden de bir tık denemek de istiyorum dostlarım. Umarım başarılı olurum. Ne oluyor lan? Bir dakika ben geri... Lan nasıl XP sesi geldi? Aha bir dakika. Aha dostlarım burada gelişen biri daha var. Bakın large kameraman değil mi lan bu? Evet. Dostlarım birisi large kameraman'a dönüşmüş. Bakın çok havalı lan. Bayağı iyi dostlarım, bakın eğilerek çıkıyor kapıdan. Bakın bu large kameraman, bunu biliyorum ben. Adam dostlarım bakın buraya bu kapsüle girerek kendini large kameraman yapmış. Tamam artık gelişimin sırası bende. Dostlarım direkt eğileceğim şöyle, kafam çünkü buraya çarpıyor benim. Ben de şuraya bir eğilmek istiyorum. Eğildim. Direkt ben bakın şimdi olay şu dostlarım. Buraya upgrade eşyalarımı, gelişim eşyalarımı atmam gerekiyor. Atmaya başlayalım bakalım mesela. Şu bir.
Aa bakın o ses çıkıyor, tamam dostlarım. Şu anda gelişeceğim galiba. Bunu da attım. Bu 2. Bunu da attım. Bu 3. Bunu da attım. Bu 4. Bunu da attım. Bu 5. Bunu da attım. Bu 6. Bunu da attım. Bu 7. Bunu da attım. Bu 8. Bunu da attım. Bu da 9 dostlarım. Şimdi sonra kapsüle giriyorduk. Şu an kapsüle girdim. Tamam, şu an yükseldim tekrardan. Bu kapakları kapatıyorduk. Ve burada dostlarım upgrade oluyordu. Normalde burada mavi partiküller çıkması lazım. Ben buraya plunger kameramanla gelmiştim upgrade olmaya. Hatta ekranda görüyorsunuz. Ama şu anda çıkmıyor. Niye olmuyor? Bir dakika. O kadar upgrade eşyası attım dostlarım, olmaz. Gelişmem lazım. Ben daha önce buraya geldiğimde bakın aynı bunları yaptığımda burada mavi partiküller çıkıyordu. Vallahi upgrade eşyalarım boşa gitti dostlarım. Yemin ederim. Oluyor, bir dakika, gitmedi, tamam. Dostlarım oluyor, gelişiyorum. Vallahi gelişiyorum, tamam oluyor, gelişiyorum. Gelişiyorum, gelişiyorum. Vallahi çok merak etmeye dönüştüm. Bir dakika dostlarım, şimdi bakmayacağım, dışarıya çıkıp bakacağım. Sürpriz olsun, dışarıya çıkıp bakacağım. Bakın şu an gelişiyorum dostlarım. Vallahi billahi gelişiyorum. Geliştim. Vallahi geliştim dostlarım. Şu anda hangi özelliği kazandığımı aşırı merak ediyorum. Sizlerin de merak ettiğini biliyorum, yorumlara yazın dostlarım. Sizce ne? Bu ne lan? Atak sword mu? Elime kılıç geldi. Dostlarım elime kılıç geldi. Bir dakika, çık şuradan. Aa! Belime kılıç gelmiş dostlarım, bir dakika, ve karakterimin animasyonları değişmiş. Bakın normalde ben böyle yürümüyordum, böyle koşmuyordum. Oha çok iyi. Bakın şu anda karakterimin animasyonları değişmiş ve belime bir tane kılıç geldi. Lan bu bayağı iyi. Aşırı iyi dostlarım, kılıca bakın. Abi bir dakika, kılıcı böyle elime alınca bakın kılıç kırmızı oluyor. Ha böyle. Bakın kılıcı elime aldım ya dostlarım, bakın kameram kırmızı oldu. Kılıç da elimde şu anda kırmızı. Oğlum çok iyi lan. Kılıçla vur bak. Kılıçla vuramıyorum, bir dakika, ne diyor? Dostlarım sol tıklamaya çalıştığımda bakın hata veriyor. Bir dakika, kılıca niye sol tıklayamıyorum? You need to V4 level upgrade item to use this sword. Bu kılıcı kullanmak için V4 level yükselme eşyasına ihtiyacım varmış. Yani ben bu kılıcı kullanamıyor muyum? Kullanamıyorum dostlarım. Plunger kameraman geldi, bir dakika. Abi bu çok saçma ki dostlarım. O zaman benim niye gelişmeme izin verdi? Bakın ben şu anda upgrade aldım, geliştim. Bu kılıcı kullanmaya kalktığımda sol tıkladım, bakın diyor ki dostlarım V4 level eşyasına ihtiyacım var bu kılıcı kullanmak için diyor. Yani V4 level upgrade'e ihtiyacım var diyor. Yani ben bu kılıcı şu anda dostlarım direkt bana hiçbir şekilde savaşa giremiyorum. Bakın direkt hata veriyor. Bu kılıcı kullanmama izin vermiyor. Abi bu çok kötü bir şey dostlarım. Ben o kadar bu kılıcı yükselmiştim. Bak dostlarım kılıcı bakın elime alınca böyle kameramda kırmızı oluyor. Aşırı havalı gözüküyorum. Hem artık silahım olacak hem kılıcım olacak diye sevinecekken şu anda kılıcı kullanamadığımı öğrendim. V4 upgrade eşyasına ihtiyacım varmış. Acaba plunger kameramda var mıdır dostlarım? Belki bunda vardır bakın, ama kılıcı elimden bıraktığımda belime mavi olarak geliyor. Elime aldığımda kırmızı olarak geliyor. Friend UV come back. Dostum arkadaşım geri dönmüşsün yazdı. Evet plunger kameraman geri döndün. Bakın dostlarım plunger kameraman ya dans ediyor. Aynen bakın artık plunger kameramanla arkadaş olduğumuz için dostlarım bana arkadaşım geri dönmüşsün yazdı. I am back. Geri döndüm. I have complete the mission. Görevi tamamladım. Dostlarım geri döndüm, görevi tamamladım yazdım. Evet artık biliyorsunuz ki dostlarım kılıçlı da bir biraz upgrade aldık yine, bakın kılıcım geldi. Hatta bakın bu kılıcı elime aldığım zaman dostlarım böyle bu şekilde kılıcı elime alabiliyorum. Kameram kırmızı oluyor ama şöyle bir sıkıntımız var, bu kılıcı kullanamıyorum. Bak kılıcıma bak Plunger, senin böyle kılıcın var mı? Senin böyle havalı kılıcın var mı dostum? Bak kılıcımı görüyor musun? Görüyorsun. Çok iyi. You have to follow me, there is a new mission. Aha dostlarım yeni görev varmış. Beni takip etmelisin, yeni görev var diyor. Olur tamam takip edeyim dostlarım, yeni görev var. Titan kameraman! Dostlarım Titan kameraman gelmiş. Oh my god, ben bu adamı çok seviyorum dostlarım. Geçen bölümde de görmüştüm. Bakın Titan kameraman orada.
Lan ne vuruyorsun? Dur iki dakika, Titan kameramana bakıyorum. Dostlarım acaba ileride ben de Titan kameramanla görev yapabilecek miyim? Ben çok istiyorum Titan kameramanla görev yapmak. Şunun dostlarım şehvetine baksanıza, devasa bir şey. We have to hurry friend. Acele etmemiz gerekiyor dostum yazdı. Tamam ya, yürü gidelim. Dostlarım Titan kameraman şu anda kameraman üstünde bakın. İlk defa onu şu anda burada görüyoruz. Titan kameraman şu anda kameraman üstünde. Ve aşırı iyi gözüküyor. Dostlarım ben de ileride böyle olmak istiyorum. Gerçekten ben de ileride böyle olmak istiyorum. Efsane gözüküyor ya. Acaba ben de ileride böyle olabilecek miyim? Yorumlara yazın dostlarım. Sizce böyle olabilir miyim ileride? Bence böyle olabilirim. Yani deneyeceğim. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok savaşacağım. Tüm görevleri yerine getireceğim. Çok havalı duruyor. Umarım ben de ileride böyle olabilirim dostlarım. En büyük hayalim böyle olmak. Yeni bir görevimiz var şu anda bakın. Yeni görevimize odaklanmamız lazım. Nereye getirdi lan bu beni? Yeni bir görev var, beni takip etti dostlarım şu anda. Bir dakika, burada kamera şeyler var. Bodyguard kameramanlar var. Bu ne lan? Dostlarım tüm tayfa burada, bir dakika, bunlar kim? Aa, Speaker Woman, Kamera Woman, TV Woman mu? Evet. Doktor TV de var, bir dakika oturuyor dostlarım, ben de oturdum bir dakika. Dostlarım herhalde toplantı gibi bir şey yapıyoruz. Evet, toplantı gibi bir şey olabilir. Bakın şu anda dostlarım burada bütün TV'ler var. TV'ler var, speaker'lar var, kameralar var. Galiba şu an dostlarım bu karakterlerle toplantıya girdik. Bakın Plunger kameraman direkt beni buraya getirdi çünkü. Çok iyi lan. Abi bir dakika bir görün. Lan bu benim videom. Dostlarım benim videom oynuyor bakın televizyonda. Aa, Hydra Skibidi tuvaletten kaçıyorum. Herhalde beni onore edecekler dostlarım. Olabilir, bakın şu anda Hydra Skibidi tuvaletten kaçıyorum. Şu anda ekrana bu videoyu verdi kameramanın. Bakın hatta suya atladım burada. Aa, video kesildi. Kapandı video. Beni onore etmek için mi buradayız hocam? Beni onore mi ediyoruz? Beni onore edeceğiz herhalde. Bakın dostlarım hepsi bana bakıyor, evet. Herhalde görevi başarılı yaptığım için dostlarım bana bir ödül falan verecekler. Bakın Hydra Skibidi tuvaleti sağ salim kamera woman'a geçen bölüm teslim ettim. Ve Hydra Skibidi tuvalet dostlarım artık bizim tarafımızda. Onu glitchledik. Aa, kamera woman yazdı. The Hydra Skibidi toilet is on our side now. Bakın ne yazdı. Artık Hydra Skibidi tuvalet bizim tarafımızda yazdı. Dostlarım bunu kim sayesinde yaptılar? Ben sayesinde yaptılar. Geçen bölüm o yüzden mutlaka izleyin. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Siz de çalışırsanız güzel güzel. Benim gibi uğraşırsanız siz de öyle olursunuz. This is a great opportunity for us to find out where the toilets are hidden. Şey yaz dostlarım. Bu bizim için çok büyük bir fırsat. Yani Skibidi tuvaletlerin nerede saklanacağını öğrenmemiz için bu çok büyük bir fırsat yazdı. Doğru dostlarım. Hydra Skibidi tuvalete bir tane kamera takarız ve tuvaletlerin nerede saklandığını Hydra Skibidi tuvalet bize söyleyebilir. Ve bu yüzden büyük ihtimal dostlarım şu anda Hydra Skibidi tuvalet bizim tarafımızda. Ona kamera yerleştirmiş çünkü kamera bunun. Geçen bölüm ekranda görüyorsunuz, bunu görmüştük. Kamerası vardı altında Hydra Skibidi tuvaletin. Büyük ihtimal dostlarım Hydra Skibidi tuvaleti kendi tarafımıza geçirmemizin sebebi de Hydra Skibidi tuvalet bize normal Skibidi'lerin yani profesörün vesaire G-Man'in yerini gösterecek. Oraya gidecek. TV Woman yazdı. Ama biz durmayacağız. Yeni bir plan yaratmamız gerekiyor yazdı. Yeni bir plan yaratacakmışız. Tamam yaratalım, sıkıntı yok dostlarım, ben her göreve varım. Aa, show them yazdı. Onlara göster yazdı. Neyi gösterecek? Bir dakika dostlarım, bir şey daha gösterecekler herhalde ekranda. Aa bir dakika. Ekrana bir tane tuvalet fotoğrafı geldi. Bu kim? Düz bir skibidi tuvalet dostlarım. Şu anda ekranda düz bir skibidi tuvaletin fotoğrafı var. Yeni bir plan yaratmamız gerekiyor dedi. Şu anda Hydra Skibidi tuvalet dostlarım bizim tarafımızda ama yeni bir plan yaratmamız gerekiyormuş.
Fotoğrafı niye gösteriyorlar? Aa, gitti fotoğraf. Kapandı. Bir dakika, merak ettim şu an. Yeni bir plan yapmamız gerekiyormuş dostlarım. Ve büyük ihtimal yeni görevimiz de bu fotoğraftaki Skibidi ile alakalı olabilir. Şu anda Hydra Skibidi tuvaleti bizim tarafımızda. Ona kamera yerleştirdik büyük ihtimalle dostlarım ve o bize gerçek büyük Skibidi'lerin, profesörün vesaire yerini gösterecek. Aa, bir dakika, kamera woman yazdı. Skibidi tuvalet 4787. Dostlarım bu tuvalet çok yüksek konuşma kabiliyetine sahipmiş. Yani konuşabiliyormuş herhalde. Herhalde bu Skibidi tuvalet 4787 dostlarım daha demin ekranda çıkan Skibidi tuvalet olabilir. Ve dostlarım o ekranda çıkan tuvalet çok yüksek konuşma kabiliyetine sahipmiş. Aa, TV Woman'ın yazdığına bakın. Bu tuvaleti kaçıracağız yazdı. Dostlarım herhalde bu tuvaleti kaçıracakmışız, evet. Şu anda ekranda çıkan fotoğrafı çıkan, az önce fotoğrafı çıkan Skibidi tuvaleti büyük ihtimalle kaçıracağız. Ve konuşma yetisine sahipmiş, konuşabiliyormuş. Bana niye bakıyorsun ya? Dostlarım kamera woman yanıma geldi. You are going to do it. Bunu sen yapacaksın. Son zamanlarda iyi şeyler başardın yazdı. Son zamanlarda iyi şeyler yaptın yazdı. Bana mı diyor, Plunger'a mı diyor? Herhalde ikimize diyor dostlarım. Az önce galiba televizyonda fotoğrafı çıkan Skibidi tuvalet dostlarım kaçıracağız. Ve onu konuşturmaya çalışacağız. Yani çünkü mantıken konuşma yetisi yüksekmiş o Skibidi tuvaletin. Az önce fotoğrafı çıkan tuvaletin. Herhalde dostlarım onu böyle işkence yaparak ya da ne bileyim onu sorguya çekerek onu konuşturmaya çalışacağız herhalde. Ve bu şekilde dostlarım Skibidi tuvaletlerin, profesörün, G-Man'in vesaire herhalde onların yerini öğreneceğiz. Anladığım bu. We know where this toilet is hidden. Bu tuvaletin nerede saklandığını biliyoruz. Siz oraya gideceksiniz ve onu kaçıracaksınız yazdı. Dostlarım evet, yeni görevimiz bu. Az önce ekranda fotoğrafı çıkan Skibidi tuvaletin yerini biliyorlarmış. Oraya gideceğiz ve dostlarım o tuvaleti kaçıracağız. TV Woman şey yazdı bak. Onunla konuşmaya çalışın ve büyük Skibidi tuvaletlerin nerede saklandığını öğrenin yazdı. Anladım dostlarım. Şimdi olayı anladım ben. Tamamdır. Yeni görevimiz belli oldu. Yeni görev açıldı dostlarım. Yeni görev şu anda açıldı. Az önce ekranda çıkan fotoğrafı ya düz bir tane tuvaletin fotoğrafı çıkmış dostlarım. O tuvaleti herhalde konuşturmaya çalışacağız kaçırıp. Ve bize büyük tuvaletlerin nerede olduğunu söyleyecek. Ve dostlarım bunu öğrenip bunları söyleyeceğiz. Eğer bunu başarırsanız ödüllendirileceksiniz yazdı. Aha, beni takip edin yazdı. Bunu başarırız, sıkıntı yok dostlarım. Hydra Skibidi tuvaleti bile alt etmeyi başardık. Düz normal sadece konuşabilen bir Skibidi tuvaleti mi kaçıramayacağız ve onu konuşturamayacağız? Yaparız dostlarım. Siz benim arkamda olduğunuz sürece, takipçilerim arkamda olduğu sürece yapamayacağım şey yok dostlarım. Nereye gidiyoruz şimdi? Vallahi yaparım, hiç sıkıntı değil dostlarım. Hiç problem değil. Mantıken ben şunu anlayamadım. Zaten biz Hydra Skibidi tuvaleti kendi tarafımıza geçirdik. Onu glitchledik geçen bölüm. Ekranda görüyorsunuz bakın tekrardan. Onu glitchledik ve o artık bizim tarafımızda. O zaten büyük Skibidilerin, yani büyük Skibidi tuvaletlerin yerini bize söyler ki biz niye tekrardan uğraşıyoruz onu anlayamadım ben. Herhalde dostlarım kendimizi sağlam almaya çalışıyoruz. Yani Hydra Skibidi tuvalete bir şey olursa diye biz de şu anda o ekranda fotoğrafını gösterdikleri dostlarım tuvaleti konuşturacağız ve büyük Skibidi tuvaletlerin yerini öğreneceğiz. Mantıklı hareket bu arada. Şimdi bizi nereye getirdi bu? Aha bakın dostlarım eliyle bunu gösteriyor. Bu ayaklı kamera bakın. Düz kamera dostlarım ama ayakları falan var. Ve şu anda bakın kamera woman bize bunu gösteriyor plunger kameramanla. Aa, yazı yazdı bakın. We'll be watching you with this. Biz sizi bununla izleyeceğiz yazdı. Ha, herhalde dostlarım bizi güvende tutmak için bakın bu kamerada bizi izleyeceklermiş. Biz göreve giderken. The place is in the city. Gideceğiniz bölge şehrin içinde. Yollarda dikkatli olmalısınız yazdı. Ha dostlarım bakın gideceğimiz bölge o Skibidi tuvaleti kaçıracağımız yer şehrin içindeymiş ve yollarda giderken dikkatli olmalıymışız. Ve bizi bu kamerayla izleyeceklermiş dostlarım. Aa, plunger kameraman yazdı. Uçan tuvaletler Onlarla gidebiliriz yazdı. Evet, uçan tuvaletlerle gidebiliriz. Hem de yollarda yürümemize gerek kalmaz. Doğru söylüyor dostlarım. Ekranda görüyorsunuz bakın, geçen bölüm ben uçan tuvalete binmiştim. Yine uçan tuvaletlerden bize verirseniz onlarla gidebiliriz Plunger kameramanla. Ama kafasını hayır yapar gibi sallıyor kameraman. Herhalde vermeyecekler dostlarım. Yani mantıken şehrin içindeki bir mekana dostlarım direkt uçarak gidebiliriz. Geçen bölüm uçarak gitmiştim ben göreve. Hydra Skibidi tuvaletin olduğu yere. Bu sefer de o şekilde gidebilirim. Ama herhalde bu sefer dostlarımı uçan tuvaletlerden bize vermeyecekler. Ölebilirsiniz. Son zamanlarda, son günlerde havadan siyaset etmek, havadan gitmek tehlikeli olmaya başladı yazdı. Ha dostlarım doğru söylüyor bu arada. Evet, uçan tuvaletlerle gitmeye kalksak ekranda görüyorsunuz bakın. Şu anda ben geçen bölüm böyle gitmiştim. Ölebilirmişiz dostlarım ve tehlikeli olabilirmiş. O yüzden de herhalde düz yayan gideceğiz. Yayan bir şekilde gideceğiz. Tamam peki o zaman şöyle bir şey sorayım ben. Koordinatları verin gidelim hocam, bir sıkıntı yok. Siz bize koordinatları direkt verin. O bana fotoğrafını gösterdiğiniz Skibidi tuvaletin nerede olduğunun koordinatını verin. Ben direkt onu elimle bulmuş gibi alayım. Sorguya çekeyim. Büyük tuvaletlerin nerede olduğunu öğreneyim ve size gelip vereyim. Teslim edeyim. Koordinatı her şeyi veririm. Dostlarım yapamayacağımız şey yok bizim. Biz ne efsaneler avladık. Burada bunu mu yapamayacağız? Yaparız. Koordinatları bana verebilirsiniz kameraman hanımefendi. Teşekkür ediyorum. Bana koordinatları verebilirsiniz. Çünkü ben bu işi halledeceğimi biliyorum. Plunger kameraman kardeşimle beraber inşallah bu işin üstesinden geleceğiz. Yazı yazdı bu arada. We don't have coordinates. Koordinatlara sahip değiliz mi? Yerini biliyoruz dediniz içeride. Aa bir dakika. Dostlarım koordinatlara sahip değillermiş. Ama tracking device diye bir eşya verdi bana bakın. Herhalde bu eşyayla mı bulacağım yerini? Bir dakika. O dostlarım Skibidi tuvaletin şu anda bize koordinatı yok. Yani direktman yerine gidemeyeceğiz. Bakın bana bir tane dostlarım takip cihazı verdi. Bu takip cihazıyla herhalde yerini bulacağım, öyle mi? This tracker, bu takip cihazı size ne kadar bölgeye ne kadar uzakta olduğunuzu gösteriyor yazdı. Bir dakika, right click sağ tıkla yazdı. Sağ tıklasam ne oluyor? Aa bir dakika, gösteriyor. Hedef bölge 2120 blok uzakta. Dostlarım şimdi anladım bakın. Kaçıracağımız ve konuşturmaya çalışacağımız Skibidi tuvaletin olduğu yerin koordinatı bizde yok. Ama onun oraya ne kadar uzakta olduğumuzu gösteren bir takip cihazına sahibiz. Bakın şu an mesela dostlarım burada tıklıyorum, 2120 blok uzaktaymış gideceğimiz yer. Yani biz o Skibidi'yi kaçırmak için Plunger kameramanla direkt yürüyerek yayan dostlarım 2120 blok yürümemiz lazım. Oha! Yalnız bu aşırı şey dostlarım. Nasıl diyeyim size, aşırı zor yani oraya gitmemiz. Bu şekilde ama gideriz, sıkıntı yok. Buna bastığımda dostlarım ne kadar uzaklığı gösteriyor. Yani ne kadar blok kaldığını gösteriyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz dostlarım ve o blokların azalması gerekecek. 2000 blok kaldı, 1500 blok kaldı, 1000 blok kaldı diye ve o şekilde dostlarım o Skibidi tuvaletin yerini bulacağız. Eğlenceli olabilir bu arada. Harbiden eğlenceli olabilir dostlarım. Yani bu takip cihazıyla beraber o Skibidi tuvaleti bulacağız. Onu kaçıracağız, konuşturacağız dostlarım ve büyük Skibidilerin yerini öğreneceğiz. Var ya bir dahaki bölümler dostlarım aşırı heyecanlı olacak. Ne yaptı lan bu? Aa bir dakika, helikopter pervane sesi geliyor. Aa dostlarım bakın kamera hareketlendi gidiyor. Bu kamera dostlarım herhalde bizi izleyecek bakın. Gittiğimiz yerde Plunger kameraman da bizi izleyecek büyük ihtimalle. Kameraman yine bir yere gidiyor dostlarım. Bir dakika, kameramanı takip etmemiz lazım. Plunger yürü. Yürü Plunger, göreve gidiyoruz. Dostlarım bir de şu kılıcı kullanabilseydim efsane olacak. Şu kılıcı şu anda kullanamıyorum. V4 upgrade eşyasına ihtiyacım var şu kılıcı kullanmak için. Ama o kılıcı kullanıyor olsaydım gerçekten çok efsane olacaktı. O kılıcı artık başka zaman, yani biraz daha gelişmem gerekiyor galiba. Birkaç görev yaptıktan sonra onu kullanırım büyük ihtimalle. Aa kamera woman yazdı. Good luck soldiers.
İyi şanslar askerler yazdı. Eyvallah eyvallah. Hadi göreve gidiyoruz Plunger, koş. Bir dakika, silahım nerede benim, burada. Yürü Plunger, gidiyoruz. Dostlarım bakın şu anda bende takip cihazı var. Bakın bu takip cihazı sayesinde o Skibidi tuvaletin tam olarak nerede olduğunu öğrenebileceğim. Yani bulabileceğim direktman bu şeyin olduğu zaman. Plunger kameraman. Aa bakın dostlarım, Plunger kameramanı ellerine şeyi almış. Sifon aletlerini almış. Biliyorsunuz ki Plunger kameraman dostlarım silah olarak bu pompaları kullanıyor. Bu pompaları fırlatıyor. Tuvaletleri dostlarım bunlarla alt ediyor. Yani şu anda oldukça güzel bir göreve çıktık. Bakın şu anda aslında bir de tek tek kişi de değilim dostlarım. Bir kişi değilim, artık iki kişiyiz. Plunger kameramanla göreve çıktık. Görevimiz dostlarım bakın bu takip cihazına sağ tıklayayım bir daha bir bakayım, bir bakalım ne kadar blok kalmış. Bakın 2092 blok kalmış dostlarım. Daha demin daha fazla gösteriyordu. 2092 blok dostlarım, yürüyeceğiz ve bize Skibidi, yani kaçırmamız gereken Skibidi tuvaletin yerine gireceğiz. Ve onu kaçırdıktan sonra dostlarım o Skibidi tuvaletten büyük Skibidi tuvaletlerin yerini öğreneceğiz. Yani şu anda aslında amacımız bir Skibidi tuvaleti kaçırıp dostlarım onu konuşturmak olacak. Bakalım bizi bu macera yolunda neler bekleyecek. Aşırı merak ediyorum. Gideceğimiz yerde ne kadar güçlü Skibidiler var, bunu da aşırı merak ediyorum. Şu anda bakın silahım hazır. Direktman bu şekilde dostlarım silahımı ateşleyebiliyorum. Silahım da şu an ısınmadı, iyi durumda. Bayağı iyiyiz dostlarım şu an. Aşırı iyi durumdayız dostlarım ve aşırı heyecanlıyım. Bir dakika, Plunger'a şeyi soracağım, aklıma bir şey geldi. Plunger wait. Dostlarım belki hani bu benim şu anda kılıcımı kullanmama dostlarım şu attack sword'u kullanmam için gerekli olan eşya var ya, V4 upgrade eşyası. Belki Plunger'da vardır, bir sorayım onu. Do you have V4 upgrade item? Sende V4 upgrade eşyası var mı yazdım dostlarım Plunger kameramana. Belki vardır bunda bu eşya dostlarım. Direktman bana verir. Onu direktman kendime basarım ve dostlarım bu kılıcı da kullanırım. Bu kılıcı kullanırsam bence aşırı güçlü olurum. Onu söyleyeyim yani. Onu harbiden söyleyeyim dostlarım. Bence aşırı güçlü olurum bakın bu kılıcı kullanırsam. Ama kullanamıyorum işte. Sol tıklamaya çalıştım da hata veriyor. Aha cevap verdi, bir dakika. It's very difficult to find the V4 upgrade item my friend. V4 upgrade eşyasını bulmak çok zormuş dostlarım. Ama benim bu eşyayı bulmam gerekiyor ki bu kılıcı kullanabileyim. O kılıcı bu kadar aldım, envanterime geldi. Upgrade oldum. Kılıcı kullanamıyorum dostlarım. V4 upgrade eşyasını bulmak çok zormuş. Bak kılıcı sana göstereyim Plunger bak. Bak kılıç bu, gördün mü? Bak kılıç bu. Kılıç tam olarak bu. Bu kılıcı kullanmak için V4 upgrade eşyasına ihtiyacım var. Bunu ona yazmam gerekiyor. It is necessary for me to use this sword. Bu kılıcı kullanmam için ona ihtiyacım var dostlarım. V4 upgrade eşyasına ihtiyacım var yazdım. Bakın bu kılıç gerçekten güçlü bir kılıç olabilir ve silahımın yanında bu kılıca da sahip olursam dostlarım aşırı güçlü bir kameraman olabilirim. O yüzden o V4 upgrade eşyasının belki Plunger kameraman nerede bulunduğunu biliyordur. Bize yardım eder. Yani bunlarda dostlarım bana yardımcı olursa çok sevinirim açıkçası. Plunger kameraman bana bu konularda yardımcı olman lazım. Sen bilirsin, sen bu evrende eskisin. Aha yazdı. If we succeed in this mission, bu görevde başarılı olursan onlar sana yardımcı olurlar yazdı. Aha dostlarım doğru, mantıklı bu arada. Eğer bu görevi başarılı tamamlarsan büyük ihtimalle bana yardımcı olur. Kamera bulun vesaire, mantıklı. Hadi gidelim o zaman, tamam. Yürü hadi gidelim. Bu görevi başarılı tamamlamamız gerekiyor dostlarım. O bize gösterdikleri, bakın ekranda görüyorsunuz. Televizyonda gösterdikleri Skibidi'yi kaçırmamız lazım. Ananı satayım, yine burada fight var. Ne oluyor lan burada? Aa bakın speaker bunlar dostlarım. Skibidi tuvaletlere ışın saçıyorlar. Biz bu arada bunların içinden geçeriz dostlarım ama şu anda farklı bir görevimiz de var. Vallahi geçeriz ya, Plunger kameramanı öldürelim şunları bakın. Speakerlara geliyorlar dostlarım. Tarıyorum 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 tarıyorum. Let's handle, let's get over with. Evet bunlara dostlarım Plunger da aynı şeyi söylüyor. Hadi bunları halledelim diyor. Çok mantıklı söyledim Plunger, saldır. Saldır saldır, öldür bunları, öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Yapıştır. Direkt saldır, direkt saldır Plunger, direkt saldır, direkt saldır, direkt saldır, direkt saldır. Saldır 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 saldır.
Gelin babacığınıza, gelin skibidi tuvaletler, artık siz bizim için hiçbir şeysiniz lan. Sizi direkt öldürürüz oğlum. Sizi direkt gebertiriz lan. Altınıza edeceksiniz. Aa geliyor. Dur dur, sakin sakin sakin. Plunger şunlara bir saldır, bir şey yap be kardeşim. Yapıştır şunlara ya. Lan! Dostlarım Astro tuvaletler geldi. Hayır bir dakika, bunlar çok sıkıntı. Astro tuvaletler geldi. Dostlarım bunlar bayağı sıkıntı. Astro tuvaletler geldi. Bir bunlar eksikti. Allah kahretsin. Vallahi bir bunlar eksikti. Astro tuvaletlerimiz eksikti, onlar da geldi. Dostlarım geçen bölüm bunlar bize bayağı sıkıntı yaratmıştı. Kameraman bile bunlardan kaçıyordu. Ananı! Lan buraya indi. Ne yapıyor lan bu? Dostlarım ortalığın içinden geçiyor. Bir dakika, ortalığın içinden geçiyor. Oha! Lan yolu deldi, ne yapıyor bu? Kaç! Öküz oğlu öküz dostlarım, hayvan gibi vuruyor. Hay nerede bu? Orada bak hala bana sıkıyor. Oğlum ben ne alıp veremediğim var. Gidip Plunger sıksana, bana niye sıkıyorsun? Dostlarım ölüyordum az kalsın. Hayvanator gibi saldırıyor. Hayvanator gibi saldırıyor. Nerede bu? Bakın dostlarım orada öküz oldu öküz, hayvan gibi saldırıyor. Bir dakika onu yakalamam lazım. Dostlarım Astra tuvaletler bu evrende aşırı güçlü. Bunlara direkt hiç bulaşmamalıyız. Bakın böyle ışın mışın çıkartıyor ve ortalığın içinden geçiyor dostlarım. Direkt içinden geçiyor yani. Aha geldi geldi bak burada. Dostlarım bak burada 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 burada. Oğlum kendi plunger'lar, kendi skibidi tuvaletlerine niye saldırıyorsun? Manyak mısın sen? Yok dostlarım, o aptal oğlu aptal Astro tuvalete bulaşmanın hiçbir şu an bize hiçbir kazancı yok. Abi bir dakika, plunger sırtına binmiş dostlarım bakın. Aa plunger kameramana bakın dostlarım, sırtına binmiş. Vallahi Astro tuvaleti sırtına binmiş. Yemin ederim sırtına binmiş dostlarım bakın. Çek çek sifonu çek, sifonu direkt sifonu çek. Plunger kameraman çek. Yes! Çekti. Dostlarım sifonu çekti. Defol git lan şuradan. Dostlarım sifonu çekti. Yes! Başardık. Geberin lan, geberin lan, geberin lan dostlarım. Helal Astra Plunger kameraman. İçinden geçti dostlarım bakın. Direktman sifonunu çekti Astra tuvaletin. Adamsın lan sen. Dans et oğlum, hakkındır be. Kral be dostlarım. Astra skibidi tuvaleti paramparça etti Plunger kameraman. Bir tane daha geliyor. Oğlum bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Lan! Patlattı bir dakika. Şerefsiz ne yaptın lan Plunger kameraman? Defol git buradan. Dostlarım bir dakika, patlattı Plunger kameramanı. Hayvan gibi patlama yaptı. Geber lan geber. Defolun gidin, rahat bırakın. Plunger kameraman iyi misin? Dostlarım Plunger kameramanı felaket pat... Hayır. Dostlarım Plunger kameramanın kolu kopmuş. Şuraya bakın. Hayır ben demiştim ama giderim diye. Dostlarım ben demiştim. Speakermanlar yardım etsenize, ne bakıyorsunuz öyle? Yardım edin, yardım edin, buraya gelin. Neye bakıyorsunuz? Dostlarım Plunger kameramanın kolu kopmuş. Hayvan oğlu hayvan Astra Skibidi tuvalet kolunu koparttı Plunger kameramanın. Bu çok kötü dostlarım, bu çok kötü oldu. Bu felaket kötü oldu. Şu an Plunger kameramanın kolu koptu ve bakın üzerine elektrik şeyleri falan çıkıyor. Değişik değişik şeyler çıkıyor, bilmiyorum ne olacak. Göreve Plunger kameramansız gidemem. Oğlum bir yardım edin, şuna bir şey yapın lan, şuna bir el atın. Bir şey yapın acil, bir yardım edin, bir ekip bir şey çağırın. Ayız yazdı. It doesn't look good. O çok iyi gözükmüyor. Bizim bir sağlık ekibi çağırmamız gerekiyor yazdı. Evet tamam, siz sağlık ekibi çağırın o zaman, benim göreve gitmem lazım dostlarım. Kameramanın bize verdiği görevi hatırlayın. İyi gözükmüyor, bir sağlık ekibi çağırmamız gerekiyor dedi Speakerman. Can you handle?
Can you handle this? Bunu halledebilir misin diye soracağım dostlarım. Eğer bunu kendi halledebiliyorsa halletsin. Direkt halletsin kendi dostlarım, hiç uğraşmayalım. Bunu halledebiliyor musun yazdım. Şu an plunger kameraman dostlarım göreve gidebilecek kadar iyi durumda değil bakın. Tipinden anlarsınız ki kolu molu koptu ve elektrikler çıkıyor üzerinden. O hayvan gibi Astra Skibidi tuvalet direkt plunger kameramanı patlattı. Ben de bunu halledebilir misiniz yazdım Speakerman'e. Kafa sallıyorlar, tamam. I need to go. Benim gitmem lazım. Benim göreve gitmem lazım. Bunu halledersiniz, tamam mı siz? Benim göreve gitmem gerekiyor. Dostlarım benim bir şekilde göreve gitmem gerekiyor. Üzgünüm. Yani ben de yardım etmek isterdim ama şu anda yardım edemem çünkü bir görevimiz var. Göreve plunger kameramansız devam edeceğim. Yani eğer görevin başarılı olmasını istiyorsam, bir şekilde görevi yapmak istiyorsam dostlarım üzgünüm ama plunger kameramanı bırakmam şu an lazım. Yani onu zaten orada yardım edecek Speakerman'ler var. Ben direktman göreve gideceğim. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum dostlarım. Şu an ne kadar bloğumuz kaldı ona bakacağım. Biraz ilerleyeyim biraz daha. Şu tarafa doğru. Mesela burada ne kadar blok kaldı diyor. 1184 blok kalmış. Dostlarım 1184 blok kalmış, tamam. Herhalde bu şekilde gideceğim. Buradan çapraz gidersem şu anda hedefimize ulaşabiliriz dostlarım. Hedefimizde biliyorsunuz ki bir tane skibidi tuvalet var. Ve bu skibidi tuvalet konuşma yetisi yüksek bir skibidi tuvalet. Onu bulacağım. Onu dostlarım kaçıracağım ki bunu nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Yani şu anda plunger kameramansız göreve gitmek aslında biraz hata olabilir. Bakın burada ölü kameramanlar var. Bir tık hata olabilir dostlarım ama umarım başarırız. Umarım o skibidi tuvaleti kaçırabilirim. Şuraya bakın dostlarım. Her yerde ölü kameramanlar var oğlum. Galiba şu an dostlarım skibidi tuvaletler bizden daha güçlü durumdalar. Aha bakın orada bir sürü skibidi tuvalet var. Yani şu anda biraz tırsıyorum dostlarım. Tek başıma plunger kameramanı bıraktım. Speakerman'ler ona yardım edeceğini söylediler. Direktman plunger kameramanı bıraktım ve dostlarım şu an tek başıma o skibidi tuvaletin mekanına gitmeye çalışıyorum. Onu oradan kaçırabilecek miyim? Orada ne tarz tuvaletler var? Başıma ne gelecek? Bunları hiç bilmeden dostlarım dimdik gidiyorum. Ve bu benim başıma büyük bir dert açabilir. Bakın ben şu ilerideki skibidiler'e hiç bulaşmayayım. Gerçi bunlar dostlarım düz skibidiler ama çok bana zarar vermezler. Yine de bulaşmayalım dostlarım. Direktman şuradan yukarıdan yürüyeceğim. Yani mantığıma göre dostlarım bu tarafa gittiğim zaman blok azalıyor. Yani şu anda bakın bu takip cihazından kaçıracağımız skibidi tuvaletin nerede olduğunu görebiliyorum. Yani tahminlerime göre dostlarım buradan gidersem o bloklar azalacak. Şöyle eğil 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 eğil. Buradan git, buradan git. Hiç içeriye girmeyen dostlarım bizi görmesinler. Direktman buradan gideceğim. Buradan devam yukarıdan. Ya da buradan da gidebilirim, durun. Beni görmesinler yeter dostlarım. Bir de bu skibidilerle uğraşmak istemiyorum. Gençler kolay gelsin. İyi çalışmalar. Tamam buradan devam, buradan devam. Ne kadar bloğum kaldığına bakacağım. Dostlarım 1006 blok kalmış. Bakın azalıyor işte. Ben dedim 1000 bloğumuz kaldı. Yolun yarısını yarıladık dostlarım. Bir dakika yine skibidi müziği duyuluyor. Bu sefer bir dakika. Dostlarım buradan geliyor. Skibidi müziği buradan geliyor. Bir dakika burada da skibidiler olabilir. Her yer skibidi. Vallahi çıldıracağım. Bakın evet burada da var. Ananı geldi. Dur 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 öleceğim lan. Hayvan ol hayvan. Öleceğim dur. Şunu öldürmem gerekiyor dostlarım, bekleyin. Öldü galiba. Bunlara da saldırsam mı dostlarım acaba? Aa bir dakika yukarıda roket skibidi var. Ona bulaşılmaz. Dostlarım ona hiç bulaşılmaz. Beni parmağım parçalar. Bir dakika yukarıda roket skibidi var gidiyor. Sen git kardeş sen git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. O gidiyor mu? Lan yerde ölü, ölü bir şeyler var bir dakika. Onlar ne lan öyle? Saldırma vakti. Dostlarım saldırma vakti. Saldırma vakti. Saldırma vakti. Bunları öldürürüm. O roket skibidi hiç bulaşılmaz ama bunları öldürebilirim dostlarım. Şunları direkt öldüreyim. Bakın burada yardıma muhtaç iki tane large kameraman buldum. Ölmüşler dostlarım. Bunlar için yardım çağırabilirim aslında. Diyorum ki Rüya Perest'i arayıp ondan yardım istesem dostlarım. Nasıl olur bilmiyorum. Adamı da sürekli arıyoruz, yardım yardım falan istiyoruz ama dostlarım yani sonuç olarak bunlar bizim aynı takımımızda. Yani large kameramanlar önemli insanlar. Ve bakın burada ölmüşler, yerde hatta kalkanlar var dostlarım. O kalkanları da alabilirim. Ki bunlar ölürse inşallah. Ölmüyorlar. Lan bunlar niye ölmüyorlar? Geberin lan.
Bu skibidi tuvaletler de bir güçlendi dostlarım, farkındaysanız. Ölmüyorlar artık bakın, hayvan gibi taramama rağmen. Şu an bakın tüm şarjlarımı boşaltıyorum. Ölmüyorlar. Vallahi de billahi de ölmüyorlar. Ölüyorlar dostlarım, ölüyorlar. Tam şu an ölüyorlar. Ölüyorlar, ölüyorlar. Bayağı vurmama rağmen dostlarım zar zor öldürdüm. Tamam bunları da öldür. Bunları da öldür. Bunları da öldür. Bu da öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen de öl. Sen de öldür. Upgrade eşyaları düştü. Bunları alırım dostlarım. Upgrade eşyaları işimize yarar. Acaba dostlarım diyorum ki bakın. Bu dostlarım bu large kameramanlar için biraz yardım çağırsam mı? Yani yardım çağırabilirim aslında. Rüyaperest'i arayabilirim. Yani o dostlarım Fonman'i arayabilirim. Buraya bir destek ekibi çağıralım bakın. Burada dostlarım iki tane ölü large kameraman var. Bir dakika şu kalkanları alabiliyor muyum? Aldım dostlarım, aldım bakın. Kalkanımı da kaybetmiştim geçen bölümlerde. İyi oldu bu kalkanı bulmam. Tamam, kalkanı da aldım. Dostlarım bence ben Rüyaperest'i arayayım, yardım isteyeyim. Bu large kameramanları götürsünler medik ekibi, yani Skibidilerin sağlık ekibi götürsünler. Çünkü şu an dostlarım farkındaysanız etrafta sürekli ölü kameraman görüyoruz. Skibidi tuvaletler sürekli çoğalıyor ve güçsüzleşiyoruz gibi hissediyorum. O yüzden bu elimizdeki large kameramanlar çok değerli. Bunları kaybetmemeliyiz. Direktman yardım çağıracağım. Telefon numarası var dostlarım Fonman'in. Yani Rüyaperest'in telefon numarası bende var. Direkt onu arayacağım buradan ve yardım isteyeceğim. Bir dakika dostlarım, direkt numarayı bir çevireyim. Çalıyor.
Alo? Alo?
Alo, Rüyaperest, yine rahatsız ediyorum ama şu anda yardıma ihtiyacım var. İki tane large kameramanın yattığını görüyorum, ölü gibiler ve o yüzden buraya bir destek birimi gerekiyor. Sana olduğum yeri söyleyeyim mi?
Oğlum asıl benim yardıma ihtiyacım var. Seni bırak şimdi. Ben kaçırıldım, benim acil yardıma ihtiyacım var.
Kaçırıldın mı? Neredesin?
Abi tam bilmiyorum ama sana uzaktan frekans dalgası gönderebilirim. Onu takip et.
Bir dakika, seni kim kaçırdı? Bana bilgi vermen lazım. İyi misin? Şu an durumun kötü mü?
Abi çok feci durumdayım. Acil gelmen lazım.
Tamam, tamam geliyorum. Bana frekans bir şey göndermen gerekiyor. Koordinat olur, frekans olur. Bana bir şey göndermen lazım.
Tamam abi, sen sadece gökyüzüne bak. Beni orada göreceksin.
Tamam. Tamam. Dostlarım Rüyaperest kaçırılmış. Bir bu eksikti. Ben şimdi ne yapacağım? Dostlarım bir yandan kameramanın verdiği görevi yapmam gerekiyor. Bir yandan da Rüyaperest'in kaçırıldığını öğreniyorum. Hangisini yapacağım? Rüyaperest'e yardım mı etmeliyim? Yoksa kameramanın bana verdiği görevi mi yerine getirmeliyim? Bence Rüyaperest'e yardım etmeliyim. Başka bir çarem yok. Dostlarım Rüyaperest bize çok yardım etti. Bana havaya bak dedi. Havaya bakacağım. Sadece havaya bakacağım. Şu an çıkan kartlardan dostlarım bakın, yanlarda çıkan kartlardan diğer skibidi videolarını izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like bırakmayı da unutmayın. Görüşürüz.